Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye'den Rusya'ya çok büyük destek gitti. Çavuşoğlu, Zengezur koridorunun açılmasını destekliyoruz dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle tahıl yüklü tankerlerin limanlardan ayrılamamasına ilişkin sürdürülebilir ve güvenli ulaştırma hatlarının ne kadar önemli olduğunu bu krizde bir kez daha gördük dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov ve Kazakistan Dışişleri Bakanı Muhtar Tilebedri, Bakü'de düzenlenen Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan Dışişleri ve Ulaştırma Bakanları toplantısının ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Toplantının başarılı bir şekilde geçtiğini kaydeden Çavuşoğlu, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri gününü kutladı. Çavuşoğlu, Azerbaycan ordusu vatan muharebesinde kahramanlığını ve Türk'ün gücünü tüm dünyaya gösterdi. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi bir kere daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz ifadelerini kullandı. Çavuşoğlu, üçlü formattaki toplantının ilk kez düzenlendiğini, görüşmede ulaştırma konularının yanı sıra bölgesel meselelerin masaya yatırıldığını söyledi. Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan'ın birçok uluslararası platformda da yakın işbirliği içinde olduğunun altını çizen Çavuşoğlu, kendi aramızdaki işbirliğimiz çevremizdeki sınamalar nedeniyle daha da önem kazandı. Bu gelişmeler beraberinde fırsatları da getirdi. Riskler var, krizler var ama beraberinde fırsatlar da önümüze çıkıyor. Dolayısıyla amacımız bu fırsatları ülkelerimizin, halklarımızın ve bölgelerimizin yararına değerlendirmektir şeklinde konuştu. Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle ortaya çıkan tahıl ticareti sorunlarına da değinen Çavuşoğlu, Birleşmiş Milletler'de sorunu çözmek için yoğun çaba sarf ediyoruz. Sürdürülebilir ve güvenli ulaştırma hatlarının ne kadar önemli olduğunu bu krizde bir kez daha gördük. Bu yüzden ulusal ve bölgesel kapasitemizi artırmak için önemli yatırımlar yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Bakü, Tiflis, Kars Demiryolu, Bakü, Tiflis, Ceyhan Boru Hattı, TANAP gibi projeler bölgemizin adeta çehresini değiştirdi ifadelerini kullandı.